Bugün bulgurlu biber dolması yapacağız. Biberlerimizin kapaklarını açıp içlerini boşaltmakla başlıyoruz. Bir adet soğanım var. Küçük doğranmış. Rendeleyebilirsiniz. İki küçük domatesimi rendeliyorum. altı yedi tane dolmam vardı. O yüzden şöyle küçük bir Nescafe fincanı kadar bulgurumu koyuyorum. Benimki biraz iri bulgur. Salça ilave ediyorum. Ben buzlukta küçük porsiyonlar olarak ayırmıştım. O yüzden bir tane salçam var. Daha erimiş gibi. Baharatlarımı ilave ediyorum. Pul biber. Hmm. Şöyle nane. Ve yeni baharım olacak. Tabii ki tuz karabiber de ekliyorum. Ve birkaç kaşık zeytinyağı. Şöyle iki, üç yapalım. Ve malzemelerimizi iyice karıştıralım. Sanki birazcık iç harcım az gibi geldi. O yüzden böyle bir yarım bardak bulgur daha koyacağım. Zaten içinde şişecek ama yine de fazla <laughs> harç göz çıkarmaz değil. Biraz daha karıştırıyorum içine harcımı ve ardından biberlerin içine çok bastırmadan dolduracağım.
Ve şimdi fişimi taktım ve cooker'ımı çalıştıracağım. Daha doğrusu şöyle kapağını açacağım. Kilidi açık bir vaziyette. Biberlerimi doldurup yerleştirdim. Şöyle dolmalarımı dizdim. İçlerini de göstereyim. Gayet kıyma gibi duruyor bu arada. İç harcı salçalı olduğu için çok güzel olacak. Şimdi yine salçalı bir su ölçü yapacağım ve üzerine dökeceğim. Evet, şöyle suyumuzu, salçalı suyumuzu gezdiriyorum. Üzerine yeniden zeytinyağı gezdiriyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi suyu şöyle çok az, yani az demeyeyim ama e, pişecek kadar. Çünkü az buharlaşıyor içinde. Ve pişirmeye hazırız. Evet, şimdi pişirmeye hazırız. Hangi ayarda yapsak? Yine kendi ayarıma getireceğim. Şöyle kendim ayarlayacağım. Özel ayarlardan şunu seçiyorum. OK dedim. beş. Bunu on dört dakika yapacağım. Sanki pilavmış gibi. Çünkü pilavı da on dört dakikada yapıyor otomatikte. Bunu seçtim. yirmi yerine yirmi beş, otuz diyelim. Ee, ve yine okeyliyorum. Burayı da okeyliyorum. Şöyle kilidimi kapattıktan sonra zaten sürece başlamış oluyoruz. on dört dakika sonra görüşmek üzere. Evet. <laughs> Gördüğünüz gibi yirmi üç dakikadır ısınma modunda kalmış. Ancak işlerimi halledebildim ve açacağız. Bakalım şöyle geri tuşunu açıyor, basıyorum. Kilidimi açıyorum ve kapağı kaldırıyorum. Evet, dolmalarımız şahane. Afiyet olsun.